Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu an Mart ayındayız. Mart ayı demek bildiğiniz gibi Nisan'a bir ay kalması demek. Nisan'a bir ay kalması demek bahar serilerine, yani 2017 bahar dönemi anime serilerinin çıkmasına bir ay vakit kaldı demek. Ve özellikle hani bazıları için de 20-25 gün gibi bir vakit kaldı. O yüzden bugünkü videomuzda sizlere 2017 bahar senesi animelerinden bahsetmek istiyorum. Filmlerinden, ovalarından, speciallarından bahsetmek istiyorum. Bu video iki part olacak. İlk partımızda, yani bu videoda biraz daha bilindik çıkması, yani çıkması beklenilen serilerden bahsedeceğim. İkinci videomuzda birazcık daha böyle dip serileri, yani insanların çıkmasını çok beklemediği ama gene güzel olacağını beklediğim serilerden bahsedeceğim. Özellikle 2017 bahar serisinde öne çıkan bir özellik çoğunlukla serilerin mangadan ziyade novel'lardan uyarlama, yani romanlardan uyarlama olması. Yani şu an bahsetsem serilerin zaten yarısından fazlası novel'dan uyarlama olacak. Tabii ki bu hani serilerin kötü olacağı manasına gelmiyor. Fakat anime dünyasının geçirdiği değişimini görmenizi biraz da istiyorum. Özellikle bahar serilerinin büyük çoğunluğu novel'lardan uyarlanma. Tanıtımlarda ilk sırayı bayağı uzun zamandır beklediğimiz, bayağı sabırsızlıkla beklediğimiz ve tam 4 senedir beklediğimiz bir seriye vermek istiyorum. Shingeki no Kyojin 2. sezonu. Özellikle mangasını düşünecek olursak efsane bir sezon bizleri bekliyor diyebiliriz. Gene açış müziklerini gene Linked Horizon tarafından yapılacak. Ve 4 senelik bir beklentiyi düşünecek olursak güzel bir sezonun, efsane bir sezonun gelmesini bekliyoruz. Hayal kırıklığına uğratmaz diye düşünüyorum. Yani uğratmayacaktır. Gene Wit Stüdyoları tarafından yapılıyor. Hani gene aynı stüdyo tarafından yapılıyor. Açış müzikleri aynı grup tarafından yapılıyor. Ve çok güzel bölümlere sahip. Animesi de aynı şekilde güzel olacağına inanıyorum. Seri 1 Nisan itibaren yayınlanmaya başlayacak. Sabırsızlıkla beklediğim serilerin başına geliyor. İkinci serimiz gene sabırsızlıkla beklediğim shonen serilerinden biri ve özellikle hani son 2-3 senelik dilimde en iyi, en sevdiğim shonen serilerinden biri diyebilirim. Boku no Hero Academy. Boku no Hero Academy'de birinci sezonda bir sürü işte ses aktör değişiklikleri oldu, seiyu'lar değişti. Bayağı bir değişiklik oldu ve bu sezonda da daha başlamadan bayağı bir sıkıntı yaşanıyor. Şu an teknik sıkıntılarla boğuşuyor. Hala belli seiyu'lar ayarlanamadı ve ana karakterlerin seiyu'ları belli bile değil daha. Ama hani özellikle serinin kalitesini düşünecek olursak gene bize kaliteli bir sezon sunacaklarını düşünüyorum. Ve özellikle bu animede, bu sezonda diyelim, bu sezonda spor festivallerinden bahsedecek. Spor festivalleri de mangadaki en iyi arklardan biridir. Bu da Shingeki no Kyojin gibi 1 Nisan'da başlayacak. Büyük ihtimal 1 Nisan'da bir anime patlaması olacak. Hani 1 Nisan'da hani Japonya'da olsak, televizyon açsak karşımıza sürekli çok kaliteli seriler gelecek. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Ama hani bu tüm teknik sıkıntılara rağmen Ne olursa olsun Boku no Hero Academy'nin sahip olduğu o shonen havasıyla, süper kahramanlık havasıyla bizleri memnun edeceğine adım gibi eminim. En çok beklediğim anime serisi diyebilirim. Üçüncü serimizde herkesin bildiği, aşina olduğu ve gerçekten çok sevdiği bir karakterimiz var. Naruto, Boruto. Boruto Naruto Next Generation serisi de Naruto'nun devamı olarak Naruto'yu konu edinmeyen, tam tersine oğlu Boruto'yu konu edinen bir seri. Özellikle Naruto severlerin zaten sabırsızlıkla beklediği bir seri. Çok fazla bahsetmeme gerek yok. Gene aynı stüdyo tarafından yapılıyor. Aynı prodüktörler tarafından yapılıyor. Şöyle bir şey olacak sadece. İlk olarak hani mangasını takip ettiği bir seri vardı. Mangasını takip etmeyecek. Öncelikle birkaç tane filler diyebileceğimiz anime has bölümle başlayacak. Açıkçası ben onların da güzel olacağını düşünüyorum. Yani Boruto serisinin yani çok shonen tadı vereceğine inanıyorum. Ve özellikle Naruto'nun eski bölümlerini aratmayacağını düşünüyorum. Dördüncü serimiz felaket bir 2016 sezonundan sonra, yani gerçekten çok kötü olan bir 2016 sezonundan sonra biraz daha iyi geleceğine inandığım, biraz daha iyi geleceğini düşündüğüm, iyi gelmesini ümit ettiğim, ya zaten favori manga serilerimden biri olan Berserk. Berserk 2017 sezonuyla açıkçası gene bize heyecanlandırmaya başladı. Mangasının bir senedir çıkmadığını düşünecek olursak, hani bu animesine olan isteğimi, yani animesine olan sabırsızlığımı anlayabiliyorsunuzdur muhtemelen ve her türlü Berserk sever de beni anlayacaktır. İşin kötü noktası gene aynı stüdyolar tarafından yapılıyor oluşu. Genelde bunu ben iyi olarak söylerim ama burada kötü olarak söylüyorum. Gene Milpense ve Gembo stüdyoları tarafından yapılacak. Yani 2016 sezonu düşünecek olursak, yani inşallah 2017 sezonunda 2016 gibi olmaz. Öyle anime çizimleri, senaryonun kötü oluşu. İnşallah öyle olmaz yani. Çünkü çok sabırsızlıkla beklediğim serilerden biri. Özellikle mangasını düşündüğüm zaman hani kaliteli bir Berserk serisi kadar çok fazla bir iyi bir seinen serisi yoktur muhtemelen. İnşallah Gembo ve Milpense stüdyoları beni üzmez. Berserk 7 Nisan'da yayınlanmaya başlayacak ve unutmayalım ki tatlı cadımız Schierke de bu seride bol bol görünecek. Açıkçası heyecanlandığım serilerden biri. 5. serimiz bir Çin serisi. Çin novellarına uyarlama bir seri. Yani çok fazla karşılaştığımız anime tarzlarından değildir. Önceki senelerde birkaç tane yayınlanmıştı ama bu seri gibi, bu seri kadar kaliteli çok fazla Çin animesi yayınlanmamıştı. Özellikle o sahip olduğu oyun atmosferiyle, RPG efektleriyle Quanzhi Gaoshu gamer severlerin çok ilgisini çekecek bir seri gibi duruyor. Zaten gene sayfamızda Quanzhi Gaoshu hakkında detaylı incelemeyi izleyebilirsiniz.
Çin yapımı olması şey yapmasın, sizi aldatmasın. Yani ben gene açıkçası çok kaliteli olacağını düşünüyorum. Çünkü yapan stüdyo kaliteli bir yapı stüdyo ve yani sürekli Çin serileri uğraşıyor ama önceki grafiklere baktığın zaman gene kaliteli bir seri çıkmasını bekleyebiliriz. Ve açıkçası bekliyorum. Gamerların da bu seriyi izlemesini kesinlikle tavsiye ediyorum. 6. serimiz gene novel'lardan uyarlama bir seri. Açıkçası novel'ını düşündüğüm zaman ben tamamen okumadım ama ilk bölümlerini okudum. Karakterlerin çok kaliteli olacağı ve hani gene stüdyoya bek yaptığı için grafiklerin çok kaliteli olacağı bir seri olarak düşünebiliriz. Benim yani heyecanlandığım serilerden özellikle hani devam serisi olmayıp yeni uyarlanacak olan serilerin başında en merakla beklediğim serilerin başında geliyor. Clockwork Planet de o güzel karakterleri ve ilgi çekici konusuyla güzel bir anime serisi olacak gibi duruyor. Kısa bir seri olacaktır muhtemelen. Yani 13 bölümden daha fazla olacağını düşünmüyorum. O 13 bölümlük senaryosuyla da bizleri sevindirebilir. Clockwork Planet'te Berserk'te olduğu gibi 7 Nisan da yayınlanmaya başlayacak. 7 Nisan gününde bir açıkçası anime patlaması olacak. <laughs> Bunu da takip etmekte fayda var. 7. serimiz gene novel'dan uyarlama bir seri. Fakat bunun hani diğer novel'lardan farkı 2014 yılında mangası çıkmaya başlıyor. Hani hem novel'dan hem mangadan uyarlanma bir seri diyebiliriz. Ve özellikle tatlı mı tatlı ana karakterimiz olan Masamune Izumi'nin Izumi'ye böyle kendinizi kaptıracağınız ve romantik komedisinin çok üst düzey olacağını beklediğim, düşündüğüm Eromanga Sensei bu sezon çıkacak seriler arasındaki komedi, hani romantik komedi kategorisinde beklediğim en iyi serilerden biri. Özellikle bu kategorinin severleri bu seriyi kesinlikle kaçırmamalı. Eğer mangasını okumadıysanız da mangasını okumasını şiddetle tavsiye ediyorum. Novel'da bir hayli güzel. 8. serimiz bir devam serisi. Bayağı bir devam serisi yani. Yu-Gi-Oh! Vrains, doğru okudum emin değilim. Vrain artık fark etmez. Açıkçası bu seriden çok beklentim yok. Hani şu an Yu-Gi-Oh!'un devam serileri çünkü güzel gitmiyor. En son çıkanlar da güzel değildi açıkçası. Bu seriden de çok ümit var değilim. Ama Yu-Gi-Oh!'dur. Saygımız sonsuzdur. Yani anlatmadan da geçmek istemiyordum şahsen. Özellikle yeni bir oyun tarzı da geliyor. Alışıldığın dışında bir tarzda geliyor. Zaten hani her Yu-Gi-Oh serisiyle birlikte bu tarzlar, oyun oynama tarzları değişmeye başlamıştı. Bunda da yeni bir tarz var. Bakalım, açıkçası dediğim gibi beklentim yok ama Yu-Gi-Oh!'dur yani sonuçta güzel bir seri de çıkabilir. İzlemenizi tavsiye ediyorum. 9. serimiz gene novel'dan uyarlama bir seri. Hani özellikle dediğim gibi zaten bu sezon full novel'lardan uyarlanma gidiyor neredeyse. Ve bu sezonu ayrı kılan bir özellik daha var. Büyü.
Sihirbazlık ve işte cadı, sihirbaz gibi kavramların çok fazla işlendiği bir sezon olması. Yani burada bahsetmediğim, hani bunun haricinde yeni çıkan serilerin büyük çoğunluğu işte gene bu büyü ve sihir üzerine dayanıyor. 9. serimiz olan Rokudenashi Majutsu Koushi'de bir işte büyü serisi. Artık hani bunu nasıl bir kategoriye konulur bilmiyorum açıkçası. Yani mistik bir seri. Gene novel'lardan uyarlama ama novel'ı gene çok fazla tutan serilerden biri ve novel'ı çok seviliyordu. 2015 yılında mangası çıkıyor. Mangası çok fazla devam etmiyor. Fakat işte çıkacak anime serisi en çok beklenilen seriler arasında diyebiliriz. Ve özellikle gene anime kalitesinin yüksek olacağını düşünüyorum. Ve özellikle hani serinin karakterleri çok kaliteli olduğu için animesinde aynı şekilde çizimlerinde kaliteli olacağını düşünüyorum. Seri hakkında çok detaylı bilgi yok. Ne zaman başladığını da bilmiyoruz. Ama gene güzel olmasını beklediğim serilerin başında geliyor. Yani özellikle bu artık hani novel sektörüne geçildiği için hani bu novel'ları güzel uyarlayacaklarını düşünüyorum. Çünkü artık hani bu konsepte hakim olmaya başladı biraz daha stüdyolar. Bu seride güzel yapacaklarına inanıyorum. Ve Rokudenashi Majutsu Koushi'nin de gene fantastik seriler arasında iyi bir noktada olacağını düşünüyorum. Özellikle bu konunun meraklıları için tavsiye edebileceğim bir seri. 11. serimiz özellikle korku severlerin çok sevdiği bir serinin Ovası'nın 3. bölümü. Eiji'nin Ovası'nın 3. bölümü 7 Nisan'da tam yayınlanacak ve böylelikle Ovası tamamlanacak. Seri ilk iki Ovası'yla çok aşırı ilgi çekmemişti ama çok kötü de denemez. Ama 3. çıkacak işte 3. bölümüyle birlikte özellikle bu mangasının 8. ve 9. cildini tamamen anlatmış olacak. Gene sabırsızlıkla beklediğimiz bölümlerden biri. Özellikle bu OVA serilerini geç çıkarmaları çok kötü olmuyor. Çünkü güzel bir bölüm çıkarmış oluyorlar ve uzun bir bölüm bekliyoruz. Genelde böyle 40-45 dakikalık bir bölüm bekliyoruz. Bakalım Eijin gene bizi korkutmayı başarabilecek mi? Merak ediyoruz. 12. serimiz bir film. Özellikle herkesin sabırsızlıkla beklediği, Fairy Tail severlerin sabırsızlıkla beklediği bir film. Fairy Tail Movie 2 Dragon Cry. Hiç Natsu'yu ejderha olarak gördünüz mü? İşte bu film bundan bahsedecek. O yüzden zaten çok herkesin heyecanlandığı bir film. Yani Natsu'yu bu filmde yarı ejderha formunda göreceğiz. Ha, bu şeylerle ilişkili spoiler yemiş olmuyorsunuz. Bağımsız bir şey. Özellikle anime izleyenler için söyleyeyim. Bu filmde de bakalım hani Natsu gene bizi heyecanlandırmaya başarabilecek mi? Tüylerimizi diken diken etmeye başarabilecek mi? Özellikle o ejderha, yarı ejderha formunu nasıl yapacaklar ben çok merak ediyorum. Yani çoğu anime serisinden daha fazla beklediğim film diyebiliriz. Çıktığı gibi muhakkak izleyeceğim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu videomuzda özellikle biraz temel serilere değinmeye çalıştım arkadaşlar. Gelecek videomuzda özellikle yani bunu 1-2 gün içinde çıkarmayı planlıyorum. Biraz daha böyle deep serilere ineceğim. Biraz daha çok fazla duyulmamış, duyurusu yapılmamış serilerden bahsetmek istiyorum. Ama bu bahar sezonu gerçekten çok sağlam geliyor. Hani özellikle önceki kış sezonuna göre kıyaslayacak olursak bahar sezonu baya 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 anime severleri memnun edecek gibi duruyor. Bakalım. İlk tanıtım videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Özellikle bu yeni çıkacak seriler hakkında işte ovalar, filmler ve seriler hakkındaki görüşlerinizi aşağıda yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna basmayı ve daha çok işte böyle anime tanıtımları, manga tanıtımları falan izlemek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Party frequency. This is radio hardcore, rocking the floor. Radio hardcore, do you want more? This is radio hardcore, ready to dance. Radio hardcore, party frequency. This is radio hardcore, rocking the floor. Radio hardcore, do you want more? Na na na.